Değil mi? Anlatın. Evet çocuklar. Sizin de söylediğiniz gibi geri dönüşüm, çöplerin toplanması, aklınıza gelebilecek bütün konular çevre mühendisinin görevi. Yani çevre mühendisi doğal kaynaklarımızın en iyi şekilde kullanılmasını, üretim ve tüketim faaliyetlerinin insan sağlığına ve doğal çevreye zarar
Biliriz. Eğer çevre kirlendiyse bunun temizlenmesi yönünde bazı projeleri tasarlar ve yönetir. Kirlendiyse temizlenmesi yönünde, kirlenmemesi için de çalışmaları yine yönetir, planlar, tasarlar. Aslında çok geniş bir yelpaze. Belki ileride içinizden de çevre diyor değil mi? Deprem oldu. Çok kötü bir deprem oldu ülkemizde. Sonrasında dün ne oldu mesela yağışlarla beraber? Sel felaketi yaşandı değil mi? Ne oldu? Bir etkileşim var. Doğa ile insan arasında devamlı bir etkileşim var. Onu da geçin, günlük hayatta da sıkça çevreyle etkileşim içerisindeyiz değil mi? Çok güzel bir bahçeniz var. Ben mesela bahçenizde öğrenci olsam, oynasam, suyum bitse, pet şişeyi böyle gelişigüzel atsam. Nasıl bir etkileşimde bulundum? Kötü bir etkileşimde bulundum değil mi? Baktığınızda insan doğayla, çevreyle her zaman etkileşim içerisinde.
Geldi. Birden şaşırdı çocuklar.
İsteyen Kılıçcan'la dans edebilir.